Onlar geliyorlar bak. Bak geliyor onlar, geliyor. Onlar geliyor, hadi yukarı gidiyor. Yürü. Bırak şunu, tut elimden. Elimden tut. Onlar geliyorlar onlar. Gideceğim ben, eve gideceğim bari. Yeter, arabaya bineceğim gideceğim. Kapatacağım ben. Kim bekleyeceğim burada ben ya?
Enes kameraya bak.
Yürü.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Gel. Onlar geliyorlar, gel. Enes gel oğlum. Onlar geliyorlar, gel. Hadi. Gel.
Evet hadi yürü.
Gideceğiz artık ya. Burada kim bekliyoruz? Kimse gelip gitmiyor ağaçlar şimdi. Sabah erkenden geleceğim buraya geleceğim. 10'da geleceğim 10'da.
Meh.
Biz çok geç geldik.
Tıs. Velet Duvece'nin yüzüne bakın gençler. Pembe yüzlü Velet Duvece. Bu da Velet Yusuf. Bu da Enes. Bu da Mundi Enes. Mundi Enes'i biliyorsunuz zaten.
Biliyorsunuz.
İki video attım Mundi Enes'le ilgili.
Sakın Enes'i
Enes konuş, Enes konuş. Ne yapıyorsunuz da?
W de W.
Enes, Enes bak. Enes bak.
Mustafa önünü kapatma Mustafa.
Konuş, konuş. Konuş hadi. Ben Mundi Enes'te.
Ya Mustafa bırak çocuğu ya.
Enes. Heh.
Gel buraya oğlum.
Bak Mustafa önünü kesme çocuğun.
Koşan Enes.
Kendi gitsin.
Kesmiyor.
Hadi toplayalım gidiyoruz ya.
Gidiyoruz.
Bağlantı gidelim.
Bırak.
Enes bitmiş.
Biraz az kalmış.
He, daha az kalmıştı. <laughs>
Kalmış mı yoksa?
Kalmış mı lan yoksa? Oho! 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 İçindeki bir tane harbi oymuş.
Hayır asla vermem.
Efe vereceksin oğlum. Efe vereceksin.
Çocuk ver ona.
Vereceksin oğlum. Vereceksin. Vereceksin oğlum. Hakkı.
Oo.
Hakkı oğlum yapacak bir şey yok. Hakkı çocuğun.
Nasıl?
Neden alıyorsun elinden hemen?
Ne anne baktım gerçek mi yalan mı diye.
Gerçek değil, sahte.
Enes sahte bitecek. Bebek sahte ya.
Enes.
Elin pis senin, o çocuk eli tertemiz. Hemen geldin aldın.
Yo sanki çok temiz.
Tabii temiz.
Her yer elli.
Ellemiyor bir yere.
Enes'i görüyor musun lan?
Enes
Onun içinde olduğunu görmüştür o.
Görmüştür, öyle olmuş Osman.
Öbür türlü elini almaz o kolay kolay.
Ne dedi? Bebeş ağrıdı.
Bebüş mü ağrıdı?
Ver o zaman bana.
Yusuf elini çek Yusuf bakalım.
<laughs> Ver o zaman.
Ha Enes.
Niye ışıklar bu kadar parlak?
Enes.
Vermedim.
Ver.
Ver ver ver.
Hayır hayır. Kimseye verme oğlum.
Ver ver.
Enes ye, Enes ye. Ye.
Ye.
Mis.
Ye.
Hala inceliyor gerçek.
Elleme, bakıyor, oynaşıyor onu.
Oha eli kirli lan.
Çıkış.
Bak ha, gir. Dinlemez yer şampuan yiyor.
<laughs> Kameraya karşı.
Düşürdü. Ha, ver gari. Pis oldu anne, pis oldu.
Yıka yıka ver.
Kedi yesin onu, kedi yesin. Tamam.
Kedi yiyecek.
Yere düşür, yere düşür. Ben seni bir daha, hadi bak.
Bizde.
Ne? Oğlum ondan bakacak benim, seviyor onları.
Biz de istiyoruz. Hayır.
Yumuşacık değil mi oğlum?
Ellerini bir yıkadın önce.
Çok kirli lan oğlum. Elin bakın da kirli.
Bunu takipçiye sakın abone olmayın. Abone olursanız döverim sizi.
Mikroplarınız karnınız gider.
<laughs> Döveme.
Seni hasta eder.
Dövemez. Epey takipçiler döver.
Ha, hasta yok zaten.
50 kişi. 500 kişi. <laughs> 1000 kişi.
Gel, gel.
Takip edin, abone olun.
Epey dövün. Derbeder Lox Aniş. Haribo yemek isteyen Enes. Kahveci dayı.
Alın gelin 5'ini Efe'ye verin.
He?